1997 yılında eski bir depoda tozlu bir kutunun içinde bir kaset bulundu. Üzerinde hiçbir şey yazmıyordu. Sadece beyaz bir etiket vardı ve kalemle karalanmış gibi duran üç harf, "Dur." Merak edip kaseti çalıştırdım. İlk başta sadece cızırtılar ve bozuk görüntüler vardı. Ardından eski bir çocuk programı açıldı. Renkli oyuncaklar vardı. Arka planda neşeli bir müzik çalıyordu. Ama bir tuhaflık vardı. Oyuncakların yüzleri bulanıktı. Bir anda oyuncaklardan biri kameraya doğru döndü ve fısıldadı: "Beni izliyorsun, değil mi?" Görüntü titredi. Ekran siyaha düştü. Sonra kaset yeniden açıldı. Bu defa karanlık bir oda görünüyordu. Dikkatlice bakınca bunun kendi odam olduğunu fark ettim. Masamın üzerinde bir kağıt vardı. Yaklaştığımda yazıyı okuyabildim. "Bu videoyu durdurma." Kalbim hızla atmaya başladı. Arkadan bir çocuk kahkahası geldi. Kamera odada yavaşça dolaşıyor, ardından kapıya yöneliyordu. Kapı aralıktı. İçerisi tamamen karanlıktı. Birden kapı kendi kendine yavaşça kapanmaya başladı. Ekran aniden karardı. Sessizlik. Sonra kulağımın dibinde bir fısıltı duydum. "Artık sıra sende."